Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bayağıdır video çekemiyorum. <clears throat> Onun nedeni de bir dahaki hafta iş yerinde büyük sayım var. Ona hazırlık yapıyorum. Her Allah'ın günü sayım yapıyoruz. Eve geldiğimde beynim şişmiş oluyor. Onun için e, sayım yap bir şey sayım yaptığım için oyun oynayamadım. Eve gelir hemen yatıyordum zaten çoğunlukla. Size de en baştan e, ricam videoyu beğenip yorum yazıp e, bir de abone olursanız sevinirim. Yeni oyunumuz Fly Corp. Bunu akşamleyin video bakarken rast geldiğim bir, bir oyundu. Bayağı da hoşuma gitti. Şöyle size de göstereyim. Birazcık da oynadım ama yenikten başlayacağım. Türkiye ile başladım. Buradan Almanya'ya. Almanya'dan ondan sonra Azerbaycan'a. Ee, böyle böyle Rusya'ya kadar geldim. Ama Rusya keşke yapmasaydım. Çok zor bir ülke. Onun için kimseye tavsiye etmem. Şimdi hep beraber yeni açalım. Türkiye'den başlayalım yine. Ee, bu şey serbest oyun. Hiçbir şeyiniz yok. Hemen bize burada Ankara işte havalimanlarımızı verdi. Şimdi bizim ana havalimanımız tabii ki An- e, İstanbul olacak. Niye diye soruyorsa soracaksanız Avrupa'ya yakın olduğu için bütün havalimanları, yani Türkiye'deki bütün havalimanları Ankara'da toplanacak. Ankara'dan İstanbul'a, oradan da Avrupa'ya gidecek. Şimdi hemen şöyle şöyle bir şey var. Şimdi Trabzon'dan ben Ankara'ya hat çekmek istiyorum. Her hattın bir fiyatı var. Bu hattın fiyatı yüz seksen üç e, bilet para yani. Bunu açıyoruz. Ondan sonra her hattın uçakları var. Uçakları da böyle çoğaltabiliyoruz. Şu an elli yolculuk, e, elli yolculuk bir uçağımız var. Bunu böyle update ne de şey yapabiliyoruz. Dediğim gibi bütün havalimanlarını Ankara'da toplayıp Ankara'dan da İstanbul'a e, toplayıp Avrupa'ya yollayacağım. Şu an Ankara'ya geldik mi Trabzon'a beş kişilik bir şeyimiz varmış. Şöyle İzmir açıldı gördüğünüz gibi. İzmir'i de hemen şöyle bağlayayım.
Şu an hepsini e, Ankara'ya bağlıyorum. Şu e, doğuya doğru geldiğimizde de hepsini, yani hepsini teker teker yok, Ankara'ya bağlamayacağım. Buradan şey yaparak göstereceğim hepsini. Şimdi Ankara'da yolcu kapasitesi elli kişilik. Tabii üç tane havalimanı bağladığım için yetersiz geliyor. Onun için bunun şeyini bir üç yüze kadar çıkarttım. Şimdi herkes İstanbul'a gitmek istediği için, yani on yedi yolcu İstanbul'a gitmek istediği için İstanbul uçağını yükseltelim elli kişiye. yetmiş beş param kaldı. Şimdi böyle hafiften bir de bekleyerek başka havalimanları da açılarak e, şeyi bekleyeceğiz. Bir tane kişi e, bizim firmamızı, yani Ankara'yı dava açmış. Ha, Turbulence adam üzerine kahve dökülmüş. üç yüz on beş lira e, para istiyormuş. Biz ama avukatlarımızı tutup bu işten kurtulmayı düşüneceğiz. Gaziantep açıldı. Şimdi Allah. Arkadaşlar yılbaşı yaklaştığı için. Şimdi gördüğünüz gibi oraya parayı verdiğimiz için burada eksiye düştük. Onun için Gaziantep birazcık beklemek mecburiyetinde. Eksiye girebiliyorsunuz, sıkıntı yok. Bu serbest oyunda. Adana açıldı. <clears throat> Şimdi dikkat etmemiz lazım. Gaziantep'te yolcu birikiyor. Onun da birikmemesi lazım. İstanbul'un yolcuları doluyor. Gördüğünüz gibi. Gaziantep'e yirmi kişi var. Konya açıldı. Burada sağ tarafta şey görebiliyorsunuz. Şimdi İstanbul doldu. İstanbul'u hemen yükselt diyor. Ee, yani limitte. elli kişiye geliyor. Tabii Gaziantep'teki yolcular gitmediği için sıkıntı şu an. Onun için ben bir reklam izleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar reklamı seyrettim. Parayı kazandım birazcık. Şimdi Burada da bir şey Gaziantep'te yarışma varmış. iki yüz altmış iki şey vererek. En başlarda bunu yapmayın. Boşu boşuna paranız gidiyor. Şimdi Gaziantep'i e, Adana'yla bağladım. Adana'yı Konya'ya bağlayacağım. Konya'yı da Ankara'ya bağlayacağım. Böyle aktarmalı gidecekler. Antalya'yı da Konya'ya bağlayacağım. Böylece hepsi şey olacak. Şimdi Samsun'dan Trabzon'a e, Samsun'u Trabzon'a mı bağlayalım? Ankara'ya mı bağlayalım? Samsun'u Ankara'ya bağlayalım. Direkt olsun. Kayseri'yi de Ankara'ya bağlayalım. Şimdi arkadaşlar önemli olan, dikkat etmeniz lazım olan şey şu. Havalimanlarınızın büyüklüğü önemli. İkinci olan şey de şu. Şunu bir yavaşlatalım. İkinci de önemli olan şey, hatların arasındaki uçaklarınızı büyütmeniz lazım. Şu an mesela diyorum, bu Ankara İstanbul hattı uçağı Ankara'dan İstanbul olan hep dolu oluyor. Yani bunun yanına bir tane daha uçak alıp bunu da seviyesini arttırmamız lazım. Böylece Ankara'dan İstanbul'a giden uçak fazlalandığı için yolcular çok beklemez. Bakalım başka nerede var? Şu uçak da büyütelim. Uçağı da büyütelim. Şimdi Eskişehir açıldı. Eskişehir'i Ankara'ya bağlıyoruz. Dediğim gibi Ankara'yı hep yükselteceğiz. Şu an gördüğünüz gibi doluluk olarak sadece Ankara var. Ankara'yı bir daha yükseltmemiz bizden dört yüz istiyor. dört yüz lira para istiyor. Ee, Konya mesela bir dolup boşanıyor. Ki Konya'da şöyle bakarsanız bir, iki, üç tane havalimanına bakıyor. <clears throat> Şu uçağı da normalde bir yükseltebiliriz. Şöyle birazcık bir hızlandıralım. Diyarbakır'ı Kayseri'ye bağlayalım. yüz otuz bir istiyor. Birazcık sabır. Yani e, çok güzel bir oyun. İş yerinde e, pauzlarımda oturdum oynadım.
Evet, e, Türkiye hangi Gaziantep'i benim için yükseltmiş. Seviyesini yükseltmiş. ikiden üçe çıkarmış. Her e, ilin de şeyi var. Belediye başkanı var. İsterseniz şu oy puanlarını toplayıp biriktirip e, bir ile de siz e, şey olabiliyorsunuz. E, belediye başkanı olabiliyorsunuz. Şimdi Malatya'yı Kayseri'ye bağlıyoruz. Antakya'yı da Adana'ya bağlayalım. Şimdi arkadaşlar iki tane ilimi mecburen bir dahaki paramı biriktirip e, yükseltmem lazım. O da Ankara, çünkü gördüğünüz gibi sınırda. Bir de Konya'yı şey yapmam lazım. E, yükseltmem lazım. O da sınırda ama Konya'yı bir yükseltelim. Erzurum'u Trabzon'a bağlayalım. Bir il daha açıldı. Eskiş kim? Sakarya mı bu? Evet, Sakarya. Neyse, Sakarya'yı da direktmen İstanbul'a bağlayalım. Kısa mesafe. Burası çok kısa mesafe oldu ama. İzmir'in problemine. Aa, Türk devleti yani Türkiye bana şu an iki yüz para verdi. Yaptığım e, hızlı büyümelerin teşekkürü. Altınordu. Altınordu'yu Samsun'a bağlayalım. Balıkesir'de Eskişehir'e. Yok. Direkt İstanbul'a bağlı. Van. Trabzon'da iki tane var. Üç olsun. Zonguldak açıldı. Zonguldak'ı direktmen İstanbul'a bağlıyorum. Balıkesir. Denizli'yi, İzmir zaten şey. Denizli'yi Ankara'ya bağlayalım. Sivas açıldı. Birazcık benim zevkim birazcık çok hızlı gidiyor. Sivas. Sivas'ta Ankara'ya bağladık mı tamam. Şu an Türkiye gördüğünüz gibi çoğu yeşil. Konya, İzmir, Ankara, İstanbul hariç hepsi e, yani sarı. Şanlıurfa.
Şanlıurfa'yı Gaziantep'e bağlayalım. Şey çok olmasın. Konya Ankara'yı yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Ben bir reklam daha seyredeyim mi? Size daha çok şey gösteririm. Ee, Gaziantep'ten Adana'ya giden bir yolcunun üzerine kahve dökülmüş. Ee, dava açmış bize. Avukatlarımızı yollayalım. Bakalım ne olacak. Afyonkarahisar. Avukatlarımız yenmiş. Masrafsız. Şimdi Afyon'da bağlayalım Ankara'ya. Ben bir reklam seyredeyim, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videoyu seyrettim. Gördüğünüz gibi para da yükselmiş. Hemen buradan Ankara'ya, hemen buraya bağlayalım. Ve şu an Ankara'ya yapmak istediğim direktmen seviyesini yükseltmek. Ee, Ankara benim ana yer olduğu için Ankara büyük kalacak. Ama bu Konya'nın şeyini de rahatlatabilmek için ee, kulaklığım da şarjı bitiyor var ya. Şok. O şey olmuş. Ne diyorlar ona? Finans krizi. Ee, para sıkıntısı varmış dünyada. Yolcular e, para e, köşeye koyması lazımmış. Onun için çok uçan insan olmayacakmış. Arkadaşlar bir dakika, ben şu kulaklığımı bir kapatayım da geleyim. Arkadaşlar kulaklığı kapattım. Şimdi e, bir on gün için e, şey olmayacak. E, İstanbul kırmızı şeritte diyor. Dikkatli ol diyor. Bakalım İstanbul'u yoran şeyler ne? Ankara iki uçağımız var. İkisi de o iki level uçak. Balıkesir, Bursa, Sakarya, Zonguldak. Bunların hepsi İstanbul'a direkt yolculuk yapan illerimiz. Ama bunlar da en fazla otuz yolcu getirip götürüyor. Bir de İzmir'imiz var burada. İzmir'de bir kademe yükseltelim. Ondan sonra bir de uçağımızı bir kademe yükseltelim. Hatta iki kademe yükseltelim. Bakalım kaç yolcu götürüp getiriyor.
Ben Denizli'yi niye direkt Ankara'ya bağlamışım ya? Afyon'a bağlayaymışım keşke. Konya dolu diyor. Konya sarı en fazla. Onda bir sıkıntı yok. Adana doluyormuş. Yani Adana'ya da dört il bağlı. Trabzon sıkıntı yapıyormuş. Trabzon'da bir kademe yükletelim. Trabzon'a da zaten iki havalimanı bağlı. Ankara'yla, yani Trabzon Ankara'ya bağlı. Bir de Erzurum bağlıymış. Olur çok şey değil. Afyonkarahisar'da havai fişek göstergesi varmış. Ee, oraya olan uçaklar iki katına çıkacakmış. Bir haftalığına. Ama öyle görünüyor ki kaldırabiliyor mu? Kaldıramıyor mu? Şu an kaldıramıyor. Giden değil, gelen yolculara bakmamız lazım. Bayağı bir karışık. Gördüğünüz gibi. Bir tek Ankara'ya gidiş geliş var. Giden yok ama gelen çok. Gördüğünüz gibi Afko, Afyon'a yüz elli yolcu var. Malatya'ya doksan sekiz, yüz. Malatya mı açıldı? Malatya'nın şu Kayseri uçaklarını yükseltmemiz lazım. Neyse arkadaşlar. Zaten, e, gördüğünüz gibi Türkiye'yi neredeyse tamamladık. Bir dahaki ülkeyi siz seçin. Yorumları bol bol yazın. Ona göre de bir harita gezelim. Ee, Türkiye'yi komple yeşil yapmadan başlamam, onu da söyleyeyim. Onun için de ben birazcık reklam izler şey yaparım. Bir dahaki bölümde beraber yaparız. Allah'a emanet olun. Sonuna kadar seyrettiyseniz Allah razı olsun. Görüşürüz. Bay bay.